Osmanlı Padişahı Sultan Mahmud Han bir gün tebdili kıyafet yaparak halkın arasına karıştı. Bir kahvehaneye girdi ve dikkatini ilginç bir şey çekti. Kahvehanedeki herkes yaşlı çaycıya "Tıkandı Baba" diye sesleniyordu. Merak etti ve ona yaklaşıp sordu. "Baba, sana neden bu lakabı taktılar?" Yaşlı çaycı iç çekerek anlatmaya başladı. "Evlat, bir gece rüyamda çeşmemin daha iyi akması için içine çomak sokup açmaya çalıştım. Ama ne oldu dersin? Çomak kırıldı. Suyun akışı iyice azaldı. Daha da uğraştım ama sonunda su tamamen kesildi. Sabah olup bunu komşulara anlatınca adım Tıkandı Baba'ya çıktı." Sultan Mahmud Han adamın durumuna üzülmüştü. Vezirine dönüp gülümsedi ve şöyle dedi. "Bir ay boyunca her gün bu adama bir tepsi baklava gönderin ama her dilimin altına bir altın koyun." Ertesi gün ilk tepsi geldi. Çaycı baklavaya bakıp düşündü. Şimdi ben bu baklavayı yerim, biter gider ama satarsam üç beş kuruş kazanırım. Tam o sırada bir Yahudi baklavayı almak için geldi. Pazarlık yaptılar. Yahudi baklavayı biraz ucuza aldı ve götürdü. Baklavayı yerken her dilimin altından çıkan altınları gördü. Ertesi gün Yahudi çaycının yanına gelip sinsi bir gülümsemeyle dedi ki, "Eğer sana yine baklava getirirlerse bana sat ama bu sefer daha yüksek fiyata alırım." Böylece günler geçti. Çaycı her gün gelen baklavayı hiç açmadan satıyordu. Yahudi her gün daha fazla para teklif ediyor, çaycı da daha çok kazanıyorum diye sevinerek hepsini satıyordu. Tam bir ay sonra baklava gönderme işi bitti. Sultan Mahmud Han, çaycının epey zenginleştiğini düşünüyor ve seviniyordu. Padişah kıyafetini giydi ve tekrar kahvehaneye gitti. Çaycıyı inceledi ama onda en ufak bir değişiklik yoktu. Merakla sordu. "Baklavalar ne oldu?" Çaycı mahcup bir şekilde cevap verdi. "Hepsini sattım sultanım." Sultan şaşırdı ama ona bir fırsat daha vermeye karar verdi. Saraya davet etti ve büyük bir hazine odasının önüne getirdi. Eline bir kürek verdi ve dedi ki, "Şimdi şu küreği al ve altınlara daldır. Küreğin üstünde ne kadar altın kalırsa hepsi senindir." Çaycı heyecanlandı. Küreği büyük bir hırsla altınlara daldırdı. Ama ne oldu dersiniz? Küreği ters tuttuğu için üstünde sadece bir altın kaldı. Sultan Mahmud Han gülümseyerek dedi ki, "Demek ki nasibin bu kadarmış." Daha sonra onu başka imtihanlara da soktular. Ama hiçbirinde başarılı olamadı. Sonunda Sultan Mahmud Han ibretlik sözü söyledi. Vermeyince mabut, neylesin Sultan Mahmud?
Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Allah razı olsun.